Papağan. Hadi ses yap. Hadi bakalım ses yap. Papağan mı, muhabbet kuşu mu bilmiyorum ki. Aynı şey değil mi? <laughs> Çok güzel. Çok tatlı ya. Gel. Hadi gel. Bakın kaçmıyor. Hiç, hiç gitmiyor. Hadi gel. Gel gel. Gel. Nereden bileceğim böyle bir şeyle karşılaşacağımı burada, bu küçük bahçede. İlk defa görüyorum. Ya çok tatlı. Motosikletle polis geçti. Evet, polisler geçti. Sen ses yapsan da sesin duyulmayacak çünkü hemen bahçenin önünde bir yol var. Bu yol akşamüstü. Evet. Trafik falan. Heh, bakın. Duydunuz mu? Ne güzel. Öt bakayım öt. Öt bülbül öt. Şarkılarda ötme bülbül ötme gibi. Benim de bir bestem var. Bülbül kelimesi geçiyor. Ötmek kelimesi geçiyor şarkımda. Bülbül gibi öter oldum. Evet, benim bir türküm var. Benim çok türküm var. Evet. Bir türkümden bahsediyorum. Gel. Gel diyorum. <laughs> Hani kediler gelmeyince kedilere gel diyorum ya. Şaşırdım, buna da gel dedim. Gel buraya gel. <laughs> Gel tatlım gel. Her şeye tatlım diyorum. Çok naziksin. Bir de ay yazık diyorum. <laughs> Aşkım ne oldu? Ne söylüyorsun sen? Ne istiyorsun? Tek başına. Ne işin var burada? Hadi gel. Şu tarafa geçsem güneş var. Güneşten net görünmüyor. O tarafta güneş vuruyor. Böyle daha iyi görünüyor. Çocuğum gel gel. İn oradan. Şurada oturuyordum. Bir ses geldi. Baktım. Hayır, bu nasıl bir ses dedim. Kuşlar normalde bir garip ses. Garip kuş sesi. Hiç duymadığım ses. Duymadın mı? Bunun gibi, bunun kadar yeşil papağanlar var. Evet, onlar da aynen onun sesine benziyor aslında bunda.
Like, especially because it was such a transition of like, I used to hate to go out with friends and like involved and I don't want to do that anymore.
Onların sesi. Videosunu çekmiştim. YouTube'da videom var.
But because I went flipping through his Instagram last week and saw that he liked that girl's photo.
Nasıl bir başlık atmıştım ben o videoya?
I was like, oh, this still something and like it'll never change.
Parrots Consuming Passion yazmıştım. Öyle bir başlık atmıştım.
Really interesting.
Hadi gel. Gel çocuğum gel. Gel yeter artık gel. İn aşağı. Hadi. Hadi in aşağı. Ne zamana kadar orada öyle öteceksin? Bıkmadın mı? Ne istiyorsun? İstediğini alamazsın. Korkuyor musun yoksa? Güvercinlerden korkuyorsan sakın korkma. Sen onlardan daha güçlüsün. Onlar senden korkar. Sen onların yanında yırtıcı kartal gibisin. <laughs> Evet, daha önce aynen bunun kadar başka bir kuş. Adını bilmiyorum. Güvercine, havadan güvercine saldırdı. Yere düştüler. Bir baktım güvercinin üstünde. Gagasıyla güvercini soyuyor. Soymaya başlıyor. Yaklaştım, yaklaştım. Tabii ki korktu. Güvercini bıraktı. O bir yana, güvercin bir yana doğru uçtular. Gel. Ne bu ya? Papağan mı? Muhabbet kuşu mu? Kanarya mı? Bilmiyorum ki. Google'da resimlerine bakmam lazım.
Çocuğum utanıyor musun? İn aşağı. Hadi in aşağı, in. İn oradan. İn. Gel buraya. Yeter artık bu kadar. Gel sen gel. Hadi gel. Korkutmak istemiyorum. Ama çok istiyorum. Keşke gelseydi. Öbür kuşlar gibi, öbür papağanlar gibi. O yeşil papağanlar var. Videomda videosunu çekmiştim. Onlar elime geldiler. Böyle elimde ne vardı elimde? Adamın birisi orada onları doyuruyordu. Birazını bana da verdi. Tohum falan. Uzattım, geldiler. Sen de gel. Gel çocuğum gel. Korkma. Hadi gel. Gel. Aa, korkutmak istemiyorum. Kızmasın. Gel. Keşke ben de dilinden anlasaydım. Taklidini de yapamıyorum. Kedilerin taklidini yapıyorum ama senin taklidini yapamam. Gel buraya gel. Aşkım gel. Gel. Korkup kaçmıyor da bakın. Evet, yaklaşmıyor ama. Ne diyeyim? Hadi. Öpüyorum. Öpüyorum bebişim. Evet. Papağanımız papağan mı, muhabbet kuşu mu? Emin değilim. İndi geldi buraya bakın. Yerde bir şey yiyor. <laughs> Hiç korkmuyor bakın. Git, ben de peşinden geleceğim. Git bakalım. Hadi. Hadi tatlım gel. Korkmuyor. Kendisine saldırmayacağımı, zarar vermeyeceğimi biliyor ama yine de dikkat ediyor. Bakın. Ay. Güvercin uçtu, korktu. O da korkmaya başladı. Korkma korkma gel. Gel. Hadi gel. <laughs> Ne yiyorsun sen? Gel buraya. Hadi gel.
Ay, ne kadar tatlı ya. Çok tatlı. Ay, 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 ay. Yerim seni, gel gel. Canlı oyuncak. Her şeye canlı oyuncak diyorum. Kedilere, bunlara, çiçeklere. Korkutmayalım. Evet, uçup gitti. Geri geldi. Bakın. Güneş vurduğundan mavi rengi net görünmüyor. Öt bakalım, öt. Sanki nazlanıyormuş gibi. Benden kaçıp geri geliyor. İyi ki geldin, ben hiç sıkılmam. İstediğin kadar naz yap. Fazla naz aşk usandırır. Hani o klasik sözü unutmadım. Ama maalesef, maalesef diyorum. Pardon. Fazla naz aşk usandırır. Burada usandırmıyor. İstediğin kadar naz yap. Gel. Gel bak hiç. Gel bak. Gel. Karışmıyorum sana, gel. Hadi gel elime, gel. Gel. Gel buraya, gel. Gel. <laughs> İşte orada. Gel gel. Niyetim seni korkutmak değildir. Sevgiden. Sevgiden yaklaşıyorum sana. Bakın. Bakın bakın ne güzel. Nerede o? İşte orada. Orada.